Uzun yıllardır hemen hemen her gün yazıyorum. Yani bu bayağı, yani neredeyse yarım yüzyıl. Ee, ilk şiirle başladık. Yani ilk, ilk küçük on iki on yaşlarında başladım şiir yazmaya ve her gün yazıyorum. Ve hiç durmadan yazıyorum. Yani ara verdiğim gün yok. Kur'an üzerine yoğunlaştıktan sonra yazdığım şiirler üzerine tekrar düşündüm. Bakın, hikaye ve roman düz yazı üstünde yataydır. Yatay hayat beni sıkar. Dikey olması lazım. Dikey hayat nedir? Her an Rabbimle ilişki halidir. Huzurda olma halidir. Kur'an'a yoğunlaştıkça dedim ki e, kıblesi olmayan şiirleri yayınlamayacağım. Bu tür tasavvuf kitaplarını yazmaya başladım. Tasavvuf kitaplarını yazarken e, şiirden geldiğim için mümkün olduğu kadar sıçramalı yazıyorum. Yani e, izahat ve mesel yok. Çünkü e, izahat ve mesel zamanı geriye götürüyor. Halbuki yazı mümkün olduğu kadar yeni olanı yazmamız lazım. Yeni olan da geleneği barındırıyor içinde. İman nuru bizi genişlettikçe, kainatın genişlemesi gibi aklımızı genişlettikçe baktık ki onun içinde bütün disiplinler girmeye başladı. Disiplinler arttıkça bilim okumaya başladık, fiziği okumaya başladık, fiziği okuyunca kuantum fiziğini okumaya başladık. Çünkü bilimle uğraşanlar dini bilmiyor. Sağ olsun bizim ilahiyatçılar bilimi bilmiyor. İkisi de ayrı kutup. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bunu iç içe geçirmek için on dört kitap yazdım. Ve şunu bekledim. Bu kitaplarını okuyup kim gelecek bakalım? Dağlara çekildi mi bekliyorum. Kimse şu soruyu sormuyor. Niçin tapınak kurulmak isteniyor? Niçin Allah korusun Mescid-i Aksa yıkılmak isteniyor? Bu soru yok. Tarihçiyi anlatıyorlar. Eyvallah. Peki niçin bunun peşindeler? Tevrat diyor ki İsrail devleti kurulduğu an yetmiş dört yıl sonra Eğer tapınağı yapmazsanız iki bin yirmi ikiye tekamül ediyor. İsrail devleti yıkılacaktır. iki bin yirmi iki. İsrail, tapınak yapıldıktan sonra İsrail devleti yok olacak. Ne olacak? Büyük İsrail kurulacak. Büyük İsrail arz-ı mevuttur. Yani Dicle'den Fırat, Türkiye dışında şu an ayakta durmaya çalışan ve onlara söz söyleyen kimse kalmadı. İnşallah bir uyanış olacak. İşte burada her Müslüman için imtihan başlıyor. Bizde yeis olmaz. Yani biz bu korku pandemisinde pes mi edeceğiz? Yoksa iman nurumuzla, ilim nurumuzla kıyam mı edeceğiz? Şimdi bütün bu imtihanları vermemiz için imanımızın ihlaslı olması lazım ve e, bizi ayağa kaldıracak kadar Allah'a teslim olmamız lazım. Mescid-i Aksa'nın o kadar sırrı var ki, metafizik sırrı. Mescid-i Aksa'da olanları tarihsel süreçten bakarsanız anlayamazsınız. Bu da yazıyor. Bakın Osmanlı arşivlerinde Süleyman Tapınağı ile ilgili o kadar belge var. Hadi açın, okuyalım. Bu insanların, tapınakçıların diyelim, Mescid-i Aksa'yı yıkma isteğinin asıl nedeni Mescid-i Aksa o alandır. Muallak kayasıdır. Muallak kayası olmadan tapınaklarını yapamazlar. Mesela Dante'nin Cehennemini okusunlar. Ne kadar yıl önce? Açık açık yazar bütün bunları. Muallak kayası gökyüzünün ve yeryüzünün buluştuğu noktadır. Yer altının yeryüzünde buluştuğu noktadır. Şimdi Peygamber Efendimizin miracı Muallak kayası üzerinde olmuş. Hedefim, amacım şu kitaplarda. Bizim için tevhid akılla kalbin birlikteliğidir. Yani aklın bilgisini tek başına alırsak akıl şaşar. Akıl çünkü akıl oyunları yapar. Kalp şaşmaz. Kalbin aşk, aşk halini, yani kalp bizim vahyin ana yurdudur. Kalbin aşk haliyle aklın bilimsel ilerleyişini bir araya getirmezsek eğer eksik kalıyor bilgi. Bakın bir uyandıracağız. Yeni bir dil lazım. Şimdi bugün yeni bir dil lazım. Olan bitene bugünden bakmak lazım. Ama en önemlisi Kur'an'a bugünden bakmak lazım. Kur'an'a bugünden bakarsak göreceksiniz ki Kur'an'da bugünden bakıldığı zaman o kadar çok işaret var ki her anlamda. E şimdi o zaman ne yapacak? Toprağa sahip çıkacağız. Bıkmadan, usanmadan okuyacağız. Takva sahibi olmaya çalışacağız. Allah'a teslim olacağız. Ama son ana kadar kıyamet kopacağını bilsek elimizdeki fidanı toprağa ekeceğiz.